Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu videoyu bir tık uzun çekeceğim çünkü ikinci burun ameliyatımın bütün ayrıntılarını ve bütün merak edilenleri aslında size anlatmak istiyorum. Ayrıca yani burun estetiği konusunda aşırı derecede bilgili olduğum için artık yani 5 sene önce ilkini, şimdi ikincisini yaptırdım. O yüzden böyle bütün tecrübelerimi, bütün deneyimlerimi sizlere aktarmak istiyorum. Aşağıya da yanıtladığım tüm soruları koyuyorum. Eğer özellikle merak ettiğiniz bir şey varsa direkt oraya atlayabilirsiniz. Bu arada videoya kısa bir ara verip hemen ameliyat olduğum güne dönelim. Bu kanala böyle bir video bir daha çekerim diye düşünmüyordum ama böyle çok ani bir kararla ikinci burun ameliyatım olmaya gidiyorum. İlkinde hiç gergin değildim. Burnumdan kurtulacağım için çok mutluydum. Ama nedense bu sefer aşırı gerginim. Böyle gece hiç uyuyamadım falan. Saat 13.45. Ceren'cim hiç yoktan başına işler açtın. Seni tebrik ediyorum. Damar yolumu açtık. Tam az önce sizle konuşurken hemşire hanımefendi geldi. O yüzden hemen kapatmak durumunda kaldım. Biliyorsunuz hala bu şekilde başkalarının yanında konuşmaya alışabilmiş bir insan değilim. Size hemen buraları göstereyim. Bu ne ya? Sanki otele gelmişim de otel gösteriyormuşum gibi. Böyle banyosu böyle. Sonra bu maalesef giymek zorunda olduğum önlük. Bu da gecelik. Yeni aldım. Önleri düğmeli. Size kısaca neden yine ameliyat olduğumdan bahsedeyim. Normalde böyle bir fikrim yoktu. Yaklaşık 5 sene sonra kontrole gittiğimde dedik ki acaba bir tık daha mı küçültsek? Çünkü hala bir yamukluk ve yani videolarda belli oluyor. Yorumlara da yazan çok olmuştu sağ olsunlar. Eksik olmasınlar. <laughs> Hem biraz yamukluk hem de boy olarak, boyut olarak uzun ve büyük hala. O yüzden hem böyle birazcık buraları toparlayacağız. Hem yamukluğunu birazcık daha düzelteceğiz. Yine ilk olduğum, ameliyat olduğum doktorumla birlikteyim. Zaten hani onun bana sağladığı güvenle böyle bu ameliyata olmaya karar verdim de diyebilirim. Artık videoyu kapatmanın zamanı geldi. Gördüğünüz gibi bu arada burnumun önceki ve sonraki, yani ilk ameliyat sonrası ve ikinci ameliyat sonrası halini bu videodan çok daha açık bir şekilde görebilirsiniz. İlk burun ameliyatım benim 15 Temmuz 2016 yılındaydı. Yani aradan tam 5 sene geçti. Neden ikinci kez burun ameliyatı oldum? Evet, bu sorunun cevabını ben de bilmiyorum dermişim. Şöyle ki ben 5 sene boyunca hiçbir zaman kontrole gitmedim, burun kontrolüme. Ancak doktorumla hep böyle Instagram'dan işte takipleşiyorduk. O benim burnumu görüyordu. Hani ben onu takip ediyordum vesaire. Arada da konuşuyorduk ama ben gidip gösterme fırsatım bulamadım kendimde. O yüzden de dedim ki 5 sene sonra artık bir kontrole gideyim yani.
Aslında ben sadece içinde böyle hani herhangi bir sıkıntı var mı, her şey yolunda mı diye göstermek için gitmiştim ve hiçbir sorunum yoktu. Sonrasında doktorumun teklifiyle aslında ikinci bir ameliyat yapmaya karar verdik. Bunda aslında sağlık açısından bir problemim yoktu. Tamamen görünüş ve estetik açısından tekrar bir revizyon ameliyatı yapabileceğimizi söyledi. Ben ilk başta açıkçası ameliyata sıcak bakmıyordum ama sonradan düşündüğümde artık yani gelişen teknolojiyle birlikte gerçekten bu iş çok daha kolay bir hal aldı ve ikinci burun ameliyatı için de tarih aldım. Yani ilk ameliyatım 15 Temmuz'ken 5 sene sonraki ikinci ameliyatımı da 10 Temmuz 2021'de oldum. Burun ameliyatımla ikinci burun ameliyatımın arasındaki fark neydi? İlk burun ameliyatımda benim burnumun yapısı en zor ameliyat edilen yapılardan biriydi zaten. Buradaki kemik sıkıntısı değil aslında burnumun ucundaki yamukluk ve uzunluktu problemim. Bu yüzden ilk ameliyatta aslında daha az işlem yapılarak bir tık daha burun küçültülüp daha normal bir hale getirildi. İkincisinde ise burada kalan yamukluk ve bir tık daha boynun uzunluğu kısaltıldı. İkinci ameliyattaki risk şu arkadaşlar. Yani kim ikinci ameliyatı düşünüyorsa düşünsün, bu riski doktoru zaten söyleyecektir ama lütfen göz ardı etmeyin. İkinci ameliyatta ya göğüs kafesinden ya da kulağınızın arkasından kıkırdak alınma ihtimali var. Bu kulağımızın arkasından olanı ben internetten gördüm ama benim riskim şuydu. Eğer ameliyat sırasında ucu için kıkırdağa ihtiyaç duyulsaydı benim de buradaki göğüs kafesimden bir kıkırdak alınacaktı. Tabii ki de bu ihtimal beni aşırı korkuttu. Ama benim burnumda dediğim gibi sorun uzunluğu ve büyüklüğü olduğu için aslında bende fazlasıyla kıkırdak vardı. O yüzden ben yani doktorun bu ihtimali söylemesine rağmen hani ben onun çok korkusunu kendime yaşatmadım. Benim burun tipim için ameliyat sırasında karar verilmesi gereken bir konuydu bu. Ama bu risk tabii ki de vardı. Onun dışında 1 ve 2 arasında şöyle söyleyeyim. Benim ilk ameliyatım çok daha sancılı geçmişti. Yani şöyle yüzüm çok şişti. Böyle ağrım aşırı fazla olmamıştı ama önümü göremeyecek kadar gözlerim şişmişti. Hatta şunu da söyleyeyim. O ameliyatımda ben ne kendi yüzüme aynada bakıyordum ne bir fotoğraf çektiriyordum. Yani o ameliyatıma dair benim hiçbir fotoğraf bulamam hiçbir yerde. Kimseye de izin vermiyordum. Ama bu ameliyatta kendi ameliyat sürecimi gözlemleyebilecek kadar iyiydim aslında. Sadece birkaç gün ağrı kesici kullandım ama o da böyle ha çok kötüyüm diye değil. Yaklaşık 10 günün sonunda da yüzüm zaten daha normal bir hale geldi. Karar verme sürecim ve araştırmalarım nasıl oldu? Öncelikle ben de çok fazla YouTube videosu izledim. Çünkü burada aslında bir doktor yorumundan çok hastanın yaşadığı tüm süreci objektif bir şekilde aktarması bana bir güven vermişti. Karar verme sürecim de tamamen doktoruma olan güvenimleydi.
Yani bu ameliyat süreçlerinde eğer doktorunuza güvenmiyorsanız, yani içinizde azıcık bir şüphe varsa bu bence çok sıkıntı olmalı. Yani benim karar vermemdeki en büyük etkenlerden biri doktoruma olan güvenimdi. Zaten o bana neler olabileceğini, neden bunu yapalımı ya da neden yapmasak ne oluru hepsini bana güzellikle söylediği için ona olan güvenimden dolayı da süreç böyle çok hızlı bir şekilde gelişti aslında. Hangi hastanede ameliyat oldum? İlk ameliyatım ben Esteworld Altunzade'de olmuştum. Şu an kendisinin Bağdat Caddesi'nde bir kliniği var ve ameliyatları da Ataşehir Memorial Hastanesi'nde yapıyor. Ben de dediğim gibi ikinci ameliyatımı bu hastanede oldum. Testi, kan tahlili, korona sürecinde ameliyatta nasıl oluyor onu söyleyeyim biraz. Ameliyat olmadan bir veya iki gün öncesinden hastaneye gidip bir PCR testi yaptırıyorsunuz. Bu arada ben daha önce hiç PCR testi yaptırmamıştım. İlk PCR'ımı da burun ameliyatım için yaptırmış oldum. Daha sonrasında sizden kan alınıyor. Yanlış hatırlamıyorsam benden 3 tüp kan alınmıştı. Burada da işte bütün tahlillerinize ve aslında vücudunuzun, kan değerlerinizin ameliyata hazır olup olmadığı kontrol ediliyor. Ve 2 gün sonra gittiğinizde direkt herhangi bir sorun yoksa ameliyata girmiş oluyorsunuz. Sadece bu süreçte hastaneler tabii ki de doğal olarak hani çok fazla insanı içeri alıp çıkartıp sirküle etmemek için yanınıza yalnızca bir kişi getiriyorlar. Benim de ameliyat süreci boyunca ve o gece boyunca ablam yanımda kaldı. Zaten ameliyatın ertesi günü sabah erken saatlerde eve geri dönüyorsunuz. Burun ameliyatı sonrası süreci nasıl geçirdim? Aslında buna az önce birazcık cevap vermiş gibiydim ama şöyle söyleyeyim. İkinci ameliyatımda burnumda neredeyse böyle %300 oranında daha fazla işlem yapılmış. Ama buna nazaran nasıl oldu bilmiyorum ama ilk ameliyatım çok daha kötü. Bunun da çok daha iyi geçti. Gelişen teknolojiyle de alakası var. Hani bir tık daha artık teknikler gelişiyor. O yüzden hani buna bağlıyorum bir tık daha. Ama kendimi de çok daha iyi hissediyordum. Çünkü ilk süreci biliyordum. Ve ikinci ameliyatımda ilk ameliyatta kullanmadığımız, benim doktorumun da son bir senedir kullandığı Nostrial Retainer kullandık. Şimdi size onu da ayrıntısıyla gösterip anlatacağım. Bu aslında sizin burun deliklerinizin eşit bir şekilde kaynamasını ve birinin diğerinden daha küçük olmaması için kullanılan bir şey. Aynı zamanda tabii ki de burada bu kemikteki yamukluğu da düzeltmek için bir süre kullanılıyor. Ben bunu bir ay boyunca sabah, akşam, gündüz, yemek yerken işte her şekilde burnumda tuttum. Günde 3 defa temizliyordum ama burnumdan bir ay boyunca hiç çıkarmadım.
Şu şekilde aslında minicik bir plastik. Bu kısımlardan burnunuza yerleştiriyorsunuz ve burnunuzun ön kısmında şurası gözükecek şekilde kullanıyorsunuz. Bu arada bu ilk takıldığı gün bana da aşırı fazla korkutucu gelmişti. Nasıl takıp çıkartacağımı, hani burnumu nasıl temizleyip tekrar içine takacağım, çok fazla böyle stres olmuştum. Çünkü benim alçım ve tamponlarım 5. gün çıktı ve onlar çıktığı gibi biz direkt burnumun içine bunu yerleştirdik. Bu arada doktoruma 1. ay kontrolüne gittiğimde 3 ay boyunca, yani şu an 2 ayım bitti, 1 ay daha bütün gecelerde bunu burnuma takıyorum. O yüzden hatta dikkat ederseniz burnumun şurasında hafif bir şişlik var. Çoğu doktor artık kullanmaya başlamış bile olabilir, bilmiyorum. Yine görüşürken bunun hakkında da bilgi alabilirsiniz eğer burnunuzda benim gibi olasılıklar varsa. Doktorum bana bu nostril retailer'ın da çok işe yaradığını ve tek ameliyatla aslında bu kadar başarılı bir ameliyat olamayacağını bile söyledi. Yani gerçekten ameliyat önemli ama sonrasındaki süreçte onu desteklemek için aslında bunu takmam benim çok çok büyük avantajım oldu. Ödem atmak için ne yaptım? Birazcık da ona dönelim istiyorum. Bu sefer aslında ödem atmak için ekstra çok bir şey yapmamıştım. Bu sefer çok fazla ananas yedim. Bu arada yeşil çay içtim bir gün. Sonrasında böyle biraz kanamam oldu gibi hissettim ve internetten baktığımda sıcak yeşil çayın kanamaya yol açabileceği söyleniyordu. Böyle aşırı ekstra bir hani olumsuz bir durumu olmadı ama hani ben ondan kaynaklanıyor mudur acaba diye düşünerek bir daha yeşil çay içmedim. Ananas, maydanoz, yeşil elma, arkadaşım böyle bütün hepsini karıştırıp bana kocaman bir su yaptı. Çok fazla onu içtim. Yine zaten tuzlu yiyeceklerden birazcık uzak durdum. Zaten ilk 2 gün bu sefer hiç canım yemek yemek istememişti. Üçüncü gün lahmacunla <laughs> eski yeme düzenime geri döndüm. Morarma, şişlik ne kadar sürede indi? Morarmam olmadı. Sadece yine hafif bir kızarıklık ve şişlik oldu. Ama şişliğim ilkine oranla çok çok iyiydi. Böyle hani fotoğraflar görüyoruz ya, gözleri kapanan böyle görmeyen insanlar. Asla o halde olmadım ve bunu tekrar söylüyorum. İkinci ameliyatım ilk ameliyatıma göre çok daha iyi ve çok daha kolay geçti. Bu ameliyat sürecinde cilt bakımı yaptım mı ve nasıl yaptım? Bu komik bir soru olarak gelebilir ama benim ilk ameliyattan sonra cildim çok bozuldu arkadaşlar. Bunun sebebi de ameliyat sonrası yaklaşık 6 gün boyunca yüzüm çok şiştiği için hiç yüzümü temizleyemedim. Yani sadece 3-4 gün sonra böyle su sürmüştüm.
Ve bu kadar süre yüzümü temizlememek de yüzümü çok fazla, yüzümün böyle cildimin kalitesini bozdu aslında. Çünkü benim ameliyat öncesi çok güzel böyle bebek gibi bir yüzüm vardı aslında ama ameliyat sonrasında onun farkını çok fazla görebildim. Ama sorarsanız cildin mi burnum mu? Ay canım burnum yani. Öyle de söyleyebilirim. Kendime arkadaşlar en benim cildime iyi gelen klinik seti var. Gittim kendime ameliyattan 2 gün önce o kliniğin setini tekrar aldım. Buna ne oluyor? Temizleme jeli, tonik ve nemlendiricisi. Onların zaten görselini hemen şuraya bırakırım. İkinci günden başlamak üzere onlarla yüzümü hep temizledim. Öncelikle temizleme jelini elime alıp böyle köpürtüp köpürtüp elimde sürülebilecek hale getirdikten sonra çok nazik bir şekilde, biliyorum yüzünüz şiş ve korkuyorsunuz ama hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Zaten burnunuz kapalı olacak. Nazik bir şekilde şu şekilde yüzünüzü şöyle sürüp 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 kullanabilirsiniz. İlk önce böyle bir temizleyin. Bu arada dediğim gibi böyle hoşur hoşur yapmanıza hiç gerek yok. Yani o şişmiş yüzünüzü azıcık bile onu böyle yedirseniz çok daha iyi olacaktır. Daha sonrasında zaten yüzünüzü yıkayamıyorsunuz. Şöyle suyla yapabilirsiniz. Ya da bir pamuğu ıslatıp pamukla tek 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 silebilirsiniz. Bunu bence mutlaka yapın. Hani cilt bakımı yapan ve yapmayan kısmı çok güzel bir şekilde deneyimleyebildim. O yüzden sakın korkmayın. Yani çok nazik bir şekilde yapabilirsiniz. Sonrasında ben yine toniğe, pamuğa toniği sürüp böyle şöyle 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 küçük küçük yaptım. Ben bunu günde bir kere yaptım. Normalde cilt bakımında günde 2 kere yaparken bu ameliyat ilk 6-7 günlük süreçte bir kez yaptım. Bu arada lütfen ameliyat olduktan sonra özellikle göz kısmınızda, ben de olmadı ama olan çok olduğunu bildiğim için bunu tekrar söylemek istiyorum. Lütfen göz altı kısmınıza güneş kremini, ya buraya sürmeseniz, yüzünüzün diğer kısımlarına sürmeseniz bile lütfen göz çevrenize her sabah güneş kremi sürmeyi unutmayın. Bu yazın ameliyat olsanız da, işte kışın ameliyat olsanız da kesinlikle söyleyeceğim ve destekleyeceğim bir şey. Güneş kremini lütfen unutmayın. Bu önemli bir etken bence. Doktor kontrolüne kaç gün sonra gittim? Doktor kontrolüne ilk 5. gün gittim ve alçım alındı. Dediğim gibi alçım alındı, tamponlarım çıktı ve nostril Retainer'a başladım. O gün zaten bu takıldı ve sonrasında ben gün içerisinde daha fazla temizleyerek kullandım. İyileşme sürecinde burun temizliğimi nasıl yaptım? Arkadaşlar ben ilk ameliyat, bu soruyu bilerek eklemek istedim. Çünkü ilk ameliyatımda ben çok korkarak burnumu temizleyemedim. Bu da nedir? Yani zaten az çok biliyorsunuzdur bu videoyu bu kadar geldiyseniz hani araştırmalarınızdan. Kulak çubuğuyla size verilen deniz suyu spreyini ilk önce burnunuza sıkıp kulak çubuğuyla böyle bu şekilde temizliyorsunuz. Maalesef ilk ameliyatımda çok korktuğum için burnumun içini temizleyemedim.
Ve sonuç çok kötü oldu. 3 gün sonra işte kontrole gittiğimde ve tamponlarım çıkartılırken orada bir yara birikmişti ve o artık oraya yapışmıştı. Ve bunu mecburen <laughs> çok kötü ama cımbızla çekmek zorunda kaldı doktorum. Benim ilk burun ameliyatımda böyle beynimi acıtan şey oydu gerçekten. O yüzden bu ameliyatımda ben buna aşırı dikkat ettim ve burnumu çok güzel bir şekilde temizledim. Arkadaşlar gerçekten ilk başta, yani hele hele ilk ameliyatına olacakları için biliyorum çok zor ve çok böyle korka korka yapacağınız bir şey. Ama hiçbir şey yok. Elinize peçeteyi tutun. O deniz suyu spreyini sıkın ve ilk önce bir bekleyin. O akıyor zaten. Peçeteyle sildikten sonra da o çubukla temizleyin. Eğer bu arada ilk günden itibaren temizliğini yapabiliyorsanız güzel, hiç sorun olmuyor. Tek sıkıntı tamponlarınızı çıkardığınız günden itibaren buna alışabilmek. Buna alıştıktan sonra hiç bu konuda eminim sorun yaşamayacaksınız. Evet, sizinle bütün ameliyat sürecimi hem ilkindeki hem ikincideki tüm ameliyat deneyimlerini paylaştım. Eğer ekstra bir sorunuz olursa lütfen yorumlara yazın. Dediğim gibi bu konuya artık o kadar hakimim ki merak ettiğiniz tüm soruları da cevaplayabilirim. O zaman videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni burnum ve ben sizlere sevgilerimizi gönderiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.